Benzemez, başka çalgıya benzemez kemence. Her ustanın kemencesi farklıdır. Aynı insan gibi. Biri birine benzer mi insanın? Benzemez. Birini duyarsın uzaktan, yayla havası çarpar yüzüne. Kaidesi çağırır seni. Ötekini duyarsın, telkari işi gibi ilmek ilmek işler insanın içine. Asıdır, hırçındır, bazen de sakindir. Gelecektir, hem de geçmiştir. Hepsinin üç tane teli vardır. Ama bin bir çeşit hali vardır. Bizde hüzün mü var, şenlik mi var, kemence var. Hele kadası tulumda varsa horon vardır, dikoyna vardır, şimula vardır. Hepsi birbirinden farklı olsa da istisnasız hepsinin tek bir sevdası, bir de rüyası vardır. O da Trabzonspor'un şampiyonluğunda yedi düvele çalmaktır.